Canlarım selam, 60 Günde Geometri kampımızın 14. gününe hoş geldiniz. Bugün benzerliği bitiriyoruz arkadaşlar. Önemli bir kısımda benzerlik. Üçgende benzerlik, üçgen sadece üçgende değil, üçgen dışındaki geometrinin her yerinde karşımıza çıkma potansiyeli olan bir kısım. O yüzden önemli bir eşiği atlıyorsunuz. Bugün bitiriyorsunuz. Hemen benimle beraber 60 günde geometri kampı video ders kitabınızı, yani dersleri işlediğimiz kitabımızı açıyorsunuz. Buradan hemen kamp programına bakalım. Benzerliğin son dersi benzerlik 4. Yani 14. gün üçgende benzerlik 4, tek bir video izleyeceksiniz. VDK'dan, yani video ders kitabından sayfa 85, 86, 87, 88, 89. Herhangi bir sayfadaki kare kodu okutup oynatma listesinden 14. gün üçgende benzerlik 4. videoyu açıp izleyip bitiriyorsunuz. Bu benzerliğin zaten 4. ve son dersiydi. Sonra da arkadaşlar 3 testte ödeviniz var. Test 4, test 5, test 6 nereden? 60 günde geometri soru bankasından arkadaşlar. Benzerlik test 3, test 4, test 5, test 6 ödeviniz olacak. Benzerliğin son ödevi. Sayfa numarası da vereyim hemen size. 86'dan başlıyorsunuz. 91'e kadar ödeviniz olacak arkadaşlar. Şimdi ben hem bir konu tekrarı yapacağım hem de ödevinizden karma bir soru çözümü yapacağım. Sonra da benzerliği bitireceğiz. Bir sonraki gün 15. günden itibaren üçgende alan diyerek devam ediyor olacağız. İsterseniz benzerliğin son dersiyle ilgili tekrarımız ve soru çözümümüz başlasın. Evet canlarım, karşınızda birinci sorumuz. Test 4 soru 1. ABC üçgen paralellikler verilmiş, x kaçtır diye soruyor. Bir oran var, o oranı hemen yerleştirelim. Oran der ki bize DE'ye 3K dersen EF 2K oluyormuş. Hemen yerleştirelim. DE neresi burası? Burası 3K DE. O zaman EF kaç oluyormuş? 2K oluyormuş. Tamam. Bakın. Şimdi şurada bir kelebek var. Bu kelebeği görmenizi istiyorum. Kelebek, kum saati, artık nasıl isimlendiriyorsanız. Görün de nasıl isimlendiriyorsanız isimlendirin. Gördünüz değil mi kelebeği? Bakın arkadaşlar. 12'ye 24 oran var. Bak gösteriyorum. 12'ye 24'lük bir oran var. 12'ye 24'lük bir oran varsa 3K'ya 6K'lık bir oran var. Çok güzel. Yani BC'nin tamamının 6K olduğunu gördük. Bu tamam. Şimdi X'e gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Şuradan gidebiliriz bakın. Üçgenden. X'in bak buradaki X'in buranın tamamına oranı, yani X'in X artı 36'ya oranı eşittir. Buradaki 2K'nın 6K'ya oranı 2 bölü 6'dan 1 bölü 3. Buradan soru bitecek zaten. İçler dışlar yaparsak 3x eşittir x artı 36 yapacak. Buradan 2x eşittir 36 yapacak. Buradan da x eşittir 18'i bulmuş olacağız. Yani B şıkkını işaretleyeceğiz. Birinci sorumuzun cevabı böylece B oluyor. Şimdi 2'ye bakalım.
X kaçtır diye soruyor. Bakın dikten dik gelmiş. Öklit kullanılabilir mi? Yani kullanılabilir. Neden olmasın? Ama şuradaki kelebeği bir görün önce. Bakın kelebek. 4 kök 10 6, 4 kök 10 bölü 6 kök 10. Yani 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 oran var. Dolayısıyla şuraya 2K dersek AE'ye, ED'ye 3K dememiz gerekir. Tamam mı? Şimdi 2K'ya 3K dedik. 6 kök 10 var, 4 kök 10 var. Öklit'i kullanabiliriz. Bak şimdi. Şuradaki CD'nin yani 6 kök 10'un karesi 6 kök 10'un karesi eşittir 3K çarpı tamamı. Yani 3K çarpı 5K diyebiliriz. Buranın karesini aldığım zaman 36 çarpı 10 eşittir 15 çarpı K kare yapar. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 2, 3'e böldüm 3'e böldüm 12. Buradan K kare eşittir 24 yapar. Bize x'i soruyor. Nasıl buluruz x'i? Yine öklit yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yaparız bu sefer. X kare eşittir 2K çarpı tamamı. Yani x kare eşittir 2K çarpı 5K deriz. Buradan x kare eşittir 5 kere 2'den 10 çarpı k çarpı k'dan k kare olur. K karenin 24 olduğunu biliyoruz. K kare gördüğümüz yere 24 yazarsak o zaman x kare 24 çarpı 10 yapar. Bakın 24 çarpı 10, 24 8 yani 2'nin kübü çarpı 3. 10 da 2 çarpı 5 aslında. Buradan 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5. Gördüğünüz gibi buradaki 15 kök içinde kalıyor. Burası 16 kök dışında 4 diye çıkıyor. Yani x eşittir 4 kök 15 olarak bulunmuş olacak. Yani B şıkkını işaretleyeceğiz, tamam mı? Burada Öklit kazanımı bize yardımcı oldu. Nerede yardımcı oldu? İşte benzerlik sonucuna gitmede yardımcı oldu. Şimdi devam ediyorum 3. soruyla. İki tane benzer üçgen vermiş. Bakın ABC ile EDF benzer. Şöyle yapalım. A açısına alfa diyelim. Alfa ABC'de. O zaman E açısı da alfa olur. Şu açı da alfa. Sonra B açısına beta diyelim. Şuradaki açıya beta dedim. O zaman D açısı da beta olur. Şu açı da beta. Sonra C açısına teta diyelim. O zaman F açısı da teta olacak. Bunu yazdık. Güzel. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Benzerliği kullanacağız. Benzerliği kullanırsak şöyle yapmamız gerekir. Soldaki üçgende beta'nın karşısı 6 bölü sağdaki üçgende beta'nın karşısı 9. Benzerlik oranımız 6 bölü 9 eşittir. Yine soldaki üçgende şimdi bakın 90 teta çizgili dersem 90 teta çizgili. Yani şu küçük üçgende benzer oluyor. O yüzden bu 4'ü işin içerisine katabiliriz. Yani aslında şunu yapabiliriz. Benzerlik oranı yükseklikler oranına eşit. Yani 4'ün x'e oranına eşit olacak. 4 bölü x'e. Buradan 6x eşittir 9 kere 4'ten 36 olur. X de buradan kaç çıkacaktır? 6. Yani A şıkkını işaretleyeceğiz 3. sorumuzda.
5 ile devam ediyorum. Ön yüzü turuncu, arka yüzü mavi olan şekil 1'deki ABC üçgeni AD boyunca katlandığında B noktası şekil 2'deki gibi B üssü noktasına geliyor. Ha, şöyle oluyormuş. Tamam. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi açalım geri. Geri aç babam. Babam aç babam. Aç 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 aç. Açtık mı? Açtık. Şimdi bir kere şurada bir açıortay var kat izinden dolayı. Sonra BD, bak burası eskiden B'ydi. BD 12. O zaman B üssü D de 12. Şurası 12. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar B üssü D ile AC paralel. Yani şunla şu paralel. O zaman burada bir kelebek var. Bakın 9'un 15 oranı 9 bölü 15 eşittir 12'nin x oranına. 12 bölü x. 3'e böldüm 4 yaptı. 3'e böldüm 3 yaptı. 3'e böldüm 3'e böldüm 5 yaptı. 5 kere 4'ten x'imizi 20 olarak bulduk. Yani E şıkkını işaretledik. 6 ile devam ediyorum. Diyor ki x kaçtır? Şimdi yine dikkat ederseniz bakın 3'e 6. Şuradaki kelebeğe dikkat edin. O kelebekleri ben size bir süre boyunca çizeyim de sonra kendiniz görmeye başlayana kadar içim rahat etsin. Bakın burada bir kelebek var. Kelebenk. 3'e 6 yani 1'e 2 oran var. 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 oran var. 3'e 6 ise x'e 2x olmalı. Şurası 2x oldu. Tamam mı? Burada hemfikiriz değil mi? Şimdi bakın şöyle yapacağız. Buradan bir tane dik indirdim. Çat indirdim dikimi. Yüksekliğimiz 3x oldu değil mi? Şu şuna paralel olduğu için şöyle. 3x ise burası 3x oldu. Sonra şunu kullanabilirim bakın. 3 ise şurası 3 birim. O zaman 3x'in karesi 3x'in karesi eşittir 9 çarpı tamamı 7 olduğu için şurada 4. 9 çarpı 4. Buradan 3x'in karesi eşittir 36. O zaman 3x dediğimiz arkadaşımızın 6 olması lazım. 3x 6 ise x buradan 2 çıkar. Zaten soruda bize x kaçtır diye soruyor. 2 oluyormuş. A şıkkını işaretledik 6. sorumuzda. Tamam mı? Şimdi 10'a geldik. Bence 10 da güzel bir soru. Diyor ki hipotenüs uzunlukları sırasıyla bunlar olan 5 üçgen hipotenüsleri aynı doğru üzerinde olacak şekilde diziliyor. AB 24 olduğuna göre yukarıdaki şeklin çevresi kaçtır? Yani bu artı bu artı bu artı bu artı bu artı bu artı bu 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 bu. Hepsinin çevresini soruyor. Peki. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki açıya A açısı diyelim. O zaman bu açı B açısı olur. İç tersten B olur. 90B A olur. İç tersten A olur. 90A B olur. İç tersten B olur. 90B A olur. İç tersten A olur. 90 B olur. Tamam. Şimdi 7, 24, 25 üçgeni var. Şurası 7. Şimdi bu üçgenlerin hepsi birbirlerine benzer ama çevreyi sorduğu için ben şekli uzatarak işlem yapacağım. Bakın şöyle uzatıyorum. Şu arkadaşımızı şöyle uzatıyorum. Bu arkadaşımızı da şöyle uzattım. Tamam mı? Şöyle şurada kesiştiler. Hatta A ile B'nin toplamı 90 olduğu için bak. Büyük üçgene bak. Şu kırmızı ile çizdiğim üçgene bak. Kırmızı ile çizdiğim üçgende A var, B var. O zaman şuranın zaten dik olması lazım. Şurası 90 derece. Güzel.
Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. 90'ın karşısında ne var? 25. Bak 6, 16 daha 22. 22, 18 daha 40. 50, 75. Büyük üçgende 90'ın karşısında 75 var. Küçük üçgende 90'ın karşısında 25 var. Yani 75 bölü 25'ten 3 bölü 1. Yani 3 kat oran var. Yani şu küçük mavi üçgende A'nın karşısı 7 ise büyük üçgende A'nın karşısı 7'nin 3 katından 21. Küçük üçgende B'nin karşısı 24 ise büyük üçgende B'nin karşısı 24'ün 3 katından 72. Ve bu büyük kırmızı dik üçgenin çevresi zaten bize şeklin çevresini verecek. O zaman 72 artı 21 artı şuranın tamamının uzunluğu da zaten 75'ti. Buradan 147, 167, 168 olacaktır çevremiz. Yani B şıkkını işaretledik 10. sorumuzda. Geldim test 2'nin birinci sorusuna. Şimdi yine benzer, bak eş açılar var. Bir üçgenin zaten açıları eşse o üçgenler benzer olmak zorunda. Şimdi bu açıya A açısı diyelim. O zaman bu açı da A açısı olur. Buradaki açıya B açısı diyorum. O zaman bu açıya C açısı dersem bak A, B, C. A, B, o zaman şuranın şöylece tamamı da C olacak. Büyük üçgenle yani ABC üçgeni ile ADC üçgeni benzer oldular. Tamam mı? Şöyle yapalım bakın. ABC benzerdir. A açısıyla A açısında C var. D açısında C var. B'de A açısı var. O zaman şu köşeye A diyeceğim. D, A, C. Tamam mı? Ve ABC ile DAC üçgenleri benzer. O zaman büyük üçgende C'nin karşısı 16 bölü küçük üçgende C'nin karşısı X. Büyük üçgende A'nın karşısı X, küçük üçgende A'nın karşısı 4. İçler dışlar yaparsam X kare eşittir 64 yapar. Her iki tarafın karekökünü alırsam X buradan 8 olarak bulunur. Yani C şıkkını işaretleyeceğiz bu sorumuzda. 3 ile devam ediyorum. X kaçtır diye soruyor soru bize. Şimdi bakın birden fazla çözüm yapabiliriz. İsterseniz önce şöyle kelebeği oluşturalım. Bak şöyle yapayım. Şöyle bir kelebek oluşturuyorum. Şunu şöyle uzattım. Şunu da şöyle uzattım. Şöyle uzatayım. Şu kelebekten bahsediyorum arkadaşlar. Bakın şu kelebek. Bu kelebekten dolayı hatta şöyle göstereyim. Bakın şu kelebekten dolayı şöyle. Bakın eşitlik var. 9 sa o zaman şuranın 9 olması lazım. Burası 9. Şimdi başka bir kelebek gösteriyorum size. Asıl görmeniz gereken kelebeği gösteriyorum. Bu kelebeğe baktığınız zaman da 9'un 15'e oranı 9 bölü 15, 6'nın x oranı 6 bölü x. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 3'e böldüm 5, 5 kere 2'den x eşittir 10. Yani cevabımız D şıkkı.
Bu soru şöyle de yapılabilirdi. Orta taban kullanılabilirdi. Bakın şuradan 6'ya bir tane paralel çekiyorum. Yani aslında şuraya dik atıyorum bir tane. Gördüğünüz gibi BE ile EC birbirine eşit olduğu için buraya H dersem EH orta taban. Yani 6 ise buranın kaç olması lazım? 3 olması lazım. Sonra 3'e 9 ise bak 3'e 9 ise 6'ya 2 olması lazım. Çünkü 3'e 9 ise 6'ya 2. 3'e 1 oran var burada. Daha sonra dikkat ederseniz BE ile EC eşit olduğu için HC ile AH da eşit olmalı. Yani 8 ise burası 8 olmalı. O zaman X de 8 artı 2'den kaça eşit olur? 10'a eşit olur. Buradan da yapılabilir miydi? Yapılabilir de niye yapılmasın? 5 ile devam ediyorum. Güzel bir soru. Şekil 1'de ABC ikizkenar üçgeni biçimindeki karton AD boyunca kesilerek iki eş üçgen elde ediliyor. Tamam. X kaç birimdir? Şimdi şurası 8 zaten. Şurası açıortay. Şurası dik. Tamam, bunların hepsi var. O zaman bu tarafa geldiğimiz zaman bak D, D üssü olmuş. D açısı 90 derece. D üssü 90 derece. Burası 90. Sonra şu açı 90 derece. Sonra şu bakın şuradaki üçgenin şekli değişmemiş aslında. Burası 8, burası 6. Bu CD 10, C üssü D pardon. Tamamı 10 olacak. Buraya 4 kaldı. Burası 6 oldu. Buradaki açıya şöyle yapalım bakın. Burada yukarıdaki açı, şu açı açıortay. Şuradaki açıya A açısı dersem şuradaki açı B açısı olur. O zaman arkadaşlar şimdi bak açılara isim verelim. Bu açıya A, bu açıya A. Buraya B dersem ikizkenar olduğu için bu açı da B olur. O zaman bakın şuradaki açı B açısı. Aynı şekilde şuradaki açı A açısı. Şuradaki açı B açısı. Yok şu A açısı oluyor burası. Niye? Çünkü dikkat edin. BD'nin karşısındaki A ise BD'nin karşısındaki 6'nın karşısındaki A. O zaman burası B oluyor. Bak B, B. O zaman şunlarda paralellik var. Şöyle paralel bunlar. Şimdi bak 6, 10, D üssü D 8. X ise burası ne oldu? 8 eksi X. Burası da zaten dik çünkü A, B 90 ya da paralellikten D üssü buraya gelecek zaten. Şimdi şu küçük üçgenle D üssü C üssü D üçgeni benzer. 90'ın karşısında 6 var küçük üçgende. Büyük üçgende 90'ın karşısında 10 var. Küçük üçgende B'nin karşısında 8 eksi X var. Büyük üçgende B'nin karşısında 8 var. Şimdi 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. İçler dışlar yaparsam 24 eşittir 40 eksi 5x yapar. Buradan 5x eşittir 16'dır. Buradan da x eşittir 16 bölü 5 olur. Yani A şıkkını işaretleriz. 5. sorumuzun cevabı A olarak bulunmuş oluyor. Geldim 7. sorumuza. X kaç birimdir diye soruyor. Ağırlık merkezi vermiş. Biliyorsunuz ki ağırlık merkezi hem kenar ortaydır hem de kenara 1, köşeye 2 birim vardır. Yani buraya A dersem buraya 2A demek zorundayım. Bakın kelebeği görün. Kelebeği görün.
<clears throat> Kelebek etkisi. Şuraya gelin. Bakın A'ya 2A, 1'e 2 oran var. 8'e 2A geliyorsa 4'e A gelmeli. Ya da 2A'ya 8 geliyorsa 1A'ya 4 gelmeli gibi düşünebilirsiniz. Tamam, burası çok güzel. Kelebeği kullandık. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ağırlık merkezinden geçtiği için açıortay olmalı. Yani ben buraya H dersem BH mesafesi ne oluyorsa HC mesafesi de o olmalı. BH 10 sa HC de 10 olacak. X dediğimde FC 10 artı 4'ten 14, E şıkkını işaretledik. Tamam. Açıortayı da burada kullanmış olduk. Geldik 10. soruya. Bak yine güzel. Bunu şu tarafa doğru çekeyim görmeniz için. Net şekilde görmeniz için. Şimdi ön yüzü mavi, arka yüzü turuncu olan şekil 1'deki ABC üçgeni biçimindeki karton AB ve AC kenarları çakışacak biçimde ok yönünde katlanıyor. Bak şimdi şuraya getirdim şekli görün diye. X kaç birimdir diyor. Hemen şekli geri açmaya çalışalım şöyle. Katlanan şekli açmaya çalışalım. Şöyle uzatalım. Şöyle çekelim. Şunu da şöyle uzatalım. Şöyle çekelim. Tamam. Şimdi bak. Bak şimdi. Şimdi bir kere D AD boyunca katlandığı için burası açıortay. AF boyunca katlandığı için burası da açıortay. ADF eşkenar demiş. ADF. O zaman bu açı 60 derece. Bu açı 60 derece. Buna A, A, B, B dersem. Şimdi katlamadan dolayı şu kenarla şu kenar eşitler. Yani burası 12. Şurayla da şura eşit. Yani burası da 3. Şimdi A dedim. Buraya B diyeyim. B, B dedim. O zaman buraya da A demem gerekiyor. Dikkat ederseniz şurada iki tane benzer üçgen oluştu. Bak şu üçgenler benzer oldular. Burası x ise burası da x olacak. Çünkü eşkenar üçgen ADF. O zaman şöyle diyebiliriz. A'nın gördüğü 12 ise sağda A'nın gördüğü x'tir, eşittir. Solda B'nin gördüğü x ise sağda B'nin gördüğü 3'tür. İçler dışlar yaparsak x kare eşittir 36 yapar. X de buradan 6 çıkar. Yani cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Güzel, böyle benzerliğin egzantrik sorularından bir tanesiydi. Şimdi test 6'dayım. Birinci soruya bakıyorum. AC X kaç birimdir diye soruyor soru bize. Şimdi ne yapabiliriz? Bir kere şurası 60. Şu açıya A açısı dersem bu açı B açısı. O zaman burası A açısı. O zaman burası B açısı. Şimdi şuraya 2x diyeyim arkadaşlar. Ben 2x arayayım. Çünkü 90'ın karşısı 2x ise 30'un karşısı x. 90'ın karşısı x olsaydı 30'un karşısı x bölü 2 olacaktı. Rasyonellerle uğraşmanın şu anlamda bir anlamı yok yani.
Şimdi buraya kadar güzel. Şimdi şu üçgenle şu üçgen benzer oldular. A'nın karşısında x var. A'nın karşısında 8 var, eşittir. 90'ın karşısında 6 kök 3 var. 90'ın karşısında 60'ın karşısında 30'un kök 3 katından x kök 3 olduğu için burada da x kök 3 var. Kök 3'ler gitti. İçler dışlardan x kare eşittir 6 kere 8'den 48 yaptı. X kare 48 ise x 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 oldu. Yalnız biz 2x'i arıyoruz. Dikkat edin. 4 kök 3'ün 2 katını alırsak 8 kök 3 olur. Yani D şıkkını işaretleriz. 2 ile devam ediyorum. Bak bu da güzel. Şimdi dikkat ederseniz bakın muhteşem üçlü var. Çünkü dikten gelen kenar ortay olmuş. Tamam, dikten gelen kenar ortay olmuş. K dedim buraya. Buraya 4K dedim. AK'ya 4K dedim. KB'ye 1K dedim. Hatta BD DC'ye eşit ya. AE de EC'ye eşit. Bakın şöyle düşünün. Şimdi şuraya bir tane paralel atıyorum. Tamam mı? Şu AB'ye bir tane paralel atıyorum. Paralellikten dolayı, hatta eşitlikten dolayı orta taban var. 5K'nın yarısı ama hani 5K'nın yarısı 5K bölü 2'lerle uğraşmayalım. Buraya 8K'ya 2K diyelim, yine sağlar. Hani BK'ya 2K dedim, AK'ya 8K dedim, yine sağlar. Onun yarısından burası da oldu size 5K. Doğru mu? 5K'yı yazdık. Şuraya X dersek arkadaşlar bakın. Ve kum saatini kelebeğe göstereyim yine size. Şurada bir kelebeğimiz var. Görün şunu. 8K'nın 5K'ya oranı, yani 8 bölü 5 eşittir X'in 10'a oranı. X bölü 10. İçler dışlar yaparsak 5x eşittir 80 yapar. Her iki tarafı 5'e bölersek x 16. Burası 16 ise AD 26. O zaman BD de 26, DC de 26. Muhteşem üçlüden. O zaman BC 52 olur. E şıkkını işaretleriz. Tamam mı? 5 ile devam ediyorum. Düzlem aynada ışığın gelme açısı yansıma açısına eşittir. Güzel bir soru bak. Birbirine paralel ve zemine dik konumdaki iki duvar şekildeki gibi verilmiştir. A noktasında bulunan ışık kaynağından çıkan ışık diyor. C noktasındaki düzlem aynada yansıdığında D noktasına gelmektedir. Tamam, uzunluklar verilmiş. Sonra diyor ki A noktasındaki ışık kaynağı x santim aşağı indirilirse, x santim aşağı indirilirse yine bu yansıması y santim aşağı iniyormuş. Ha, şöyle oluyormuş. Bunu böyle x santim aşağı indirdiğimizde bu da böyle y santim aşağı iniyormuş. X ile y'nin toplamı 16 ise x ile y'nin farkı kaçtır diyor. Şimdi en başta zaten bu açıyla bu açı eşit. Aynı şekilde dikkat ederseniz bakın şunu da göstereyim size. Diğeri de yansıdığı için bunun yansıma açısıyla da bunun yansıma açısı eşit. Pek eşit gibi çizmemişim. Şöyle eşit gibi çizmeye çalışayım.
Bunun şurada oluşturduğu açıyla bunun şurada oluşturduğu açı eşit. Şu kayma miktarına x demiş, şu kayma miktarına y demiş. Şu oluşturulan açıyla şu oluşturulan açı eşit. Aynı şekilde şu en büyük açıyla şuradaki en büyük yansıma açısı da birbirlerine eşit olmak zorundalar. Şimdi en başta zaten x ise şurası 20 eksi x, y ise şurası 12 eksi y. Bak 20 çizgili 20'yi görüyor bölü çizgili 12'yi görüyor. 20 bölü 12, 4'e bölersem 5, 4'e bölersem 3, 5'e 3 oran var. Yani buraya eğer ben 5K dersem buraya 3K derim. Şimdi 5K'ya 5A geliyorsa 3K'ya da 3A gelecek. Yani 5A dediğimiz yer 20 eksi x olacak. 3A dediğimiz yerde 12 eksi y olacak. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Toplarsam 8A eşittir 20 12 daha 32 eksi x eksi y. Yani eksi parantezinde x artı y. X artı y'yi de soru bize zaten 16 vermiş. Buraya da 16 yazalım. O zaman 8A eşittir 32 eksi 16'dan 16. A da buradan kaç çıkar? 2. A 2 ise şuraya yazalım bakın. 5 kere 2'den 10. O zaman x eşittir 10 çıkar. A yerine burada 2 yazalım. 16 eşittir 12 eksi y'den. Y de buradan 6 çıkar. X eksi y farkı da 10 eksi 6'dan 4 olur. E şıkkını işaretleriz. Tamam mıdır canlarım? Geldim 10. soruyla. Bak şimdi şekil 1'de kenar uzunlukları KL eşittir KM eşittir 20 ve LM eşittir 32 olan ikizkenar üçgen biçimdeki bir levha verilmiştir diyor. Bu levha L köşesi etrafında döndürülüyor. Tamam, döndürülsün. X kaçtır diye soruyor. Şimdi bak ikizkenar üçgen. Hemen ikizkenar üçgenden dikimizi indirelim. Tabanı iki eşit parçaya bölelim. 16, 16. 12, 16, 20 üçgenini yazalım. Açıortayımız var. Bu açıya A dersem bu açı A olur. Buradaki açıya B dersem buradaki açı B olur. Şimdi bunları aşağı doğru bir yerleştirmeye çalışalım bakalım. Şimdi bu üçgeni bu tarafa doğru çevirmişiz. Bu taraf dik olmuş. O zaman şuradaki açıya B diyeceğim. Şuradaki açıya B diyeceğim. Şuradan şöyle dikimi indirmiş olayım. Böyle dikimi indirdim. Dikimi indirdiğim için buradaki açıya A diyorum. Aynı şekilde buradaki açıya A diyorum. Burası 20. Aynı şekilde burası 20. Burası 16, burası 16, burası 12. A ile B'nin toplamı 90 olduğu için 90B, o zaman burası A oluyor. 90A, o zaman burası da ne oluyor? B oluyor. Aslında artık soru bitti. A'nın karşısında hangi üçgenle kuralım? Mesela şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında benzerlik kuralım. A'nın karşısında 16 var bölü. A'nın karşısında X var.
Sonra 90'ın karşısında 20 var bölü 90'ın karşısında 32 var. Şimdi 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 8. O zaman 5x eşittir 16 çarpı 8 yaptı. Yani 5x eşittir kaç yapıyor? 128 yapıyor. Buradan da x eşittir 128 bölü 5. 128'in 2 katı 256, bir virgül at 25,6 olacak. Cevabımız C şıkkı olur. Ve bununla beraber benzerliğe noktayı koymuş oluruz arkadaşlar. Benzerlik bitti. Şimdi üçgende alana geçeceğiz ama benzerlik sadece bitti. Yani benzerlik aslında artık aslında benzerlik başlıyor. Benzerlik öğrendikten sonra artık her yerde, çoğu yerde, karşımıza çıkan çoğu yerde benzerlikle ilgili tüm kazanımları kullanacağız arkadaşlar. 14. günü de böylece bitirdik. Hatta gel seninle beraber şöyle 14. güne tikimizi atalım. Üçgende benzerlik 4 bitti ve test 4, test 5, test 6'yı da ödev olarak bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Test 4, test 5, test 6 ödev olarak bitti. Şimdi bir sonraki gün ne yapacağız? Üçgende alana geçeceğiz. İki tane üçgende alan videosu izleyeceksin şöyle. Bir testte ödevimiz var. Tek bir test ödevimiz var. Üçgende alan 1, 2 ödevimizi de yaptıktan sonra üçgende alan 3, 4 yani 4 tane üçgende alan dersimiz, 3 tane de üçgende açıkenar dersimiz. Toplam 7 ders sonra 20. gün kampımızın üçgen kısmının konu anlatımı bitiyor. 2 günde aficionado testimiz var. Sonra da üçgenlere noktayı koyuyoruz ve artık çokgenlere, dörtgenlere, dikdörtgene, kareye, yamuğa, paralel kenara, düzgün beşgene, düzgün altıgene, eşkenar dörtgene, deltoide geçiş yapmış olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 15. günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.